Küçük bir Anadolu kasabasında herkes birbirini tanırdı. O kasabanın kenar mahallesinde, kırmızı çatılı bir evde Sevgi Hanım yaşıyordu. 60 yaşına yaklaşmıştı ama hala dimdik duruşu, sıcak gülüşüyle çevresindekilerin saygısını kazanmıştı. Kocası yıllar önce vefat etmişti. Kızı Zehra, genç yaşta evlenmiş, şehirde öğretmenlik yapıyordu. Bir gün Zehra telefon etti. "Anne, biz birkaç haftalığına tatile çıkıyoruz. Ama Emre'nin işi uzadı. İstersen o birkaç gün sende kalsın. Hem yalnız kalmazsın." Sevgi Hanım önce tereddüt etti. "Oğlum gelsin tabii dedim ama ne işi var onun burada? Dosyalarını tamamlaması gerekiyormuş, sessiz bir yer arıyordu. Senin ev tam uygun." Ertesi gün, Zehra'nın eşi Emre kapının önünde belirdi. Elinde bir çanta, yüzünde utangaç bir gülümseme vardı. "Anneciğim, rahatsız etmem inşallah." "Estağfurullah oğlum, sen de bu evin bir parçasısın," dedi Sevgi Hanım, ama içinde hafif bir çekinme vardı. Emre sessiz bir adamdı. O gün boyunca bahçede oturup dizüstü bilgisayarında çalıştı. Akşam olduğunda çay demlendi, ev mis gibi koktu. Sevgi Hanım çayı masaya koyarken Emre sordu. "Siz hiç sıkılmıyor musunuz burada tek başınıza?" "Alıştım," dedi kadın. "Sessizlik bazen arkadaş gibi." "Ben sessizliği hiç beceremedim," dedi Emre. "Hep bir ses ararım." "Ses değil oğlum, yoldaş ararsın sen," dedi Sevgi Hanım gülümseyerek. Bu konuşma kısa ama derindi. O an ikisinin de içinde bir şey kıpırdadı. Anlatılmayan, sadece hissedilen bir şey. Geceleri kasaba serin olurdu. Bahçedeki incir ağacının yaprakları rüzgarla hışırdardı. Emre balkonda sigarasını yakmıştı ama yüzünde düşünceli bir ifade vardı. Sevgi Hanım perde arkasından baktı. Genç ama yorgun diye düşündü. Bir anne gibi hissetmeye çalıştı ama kalbinin derinlerinde başka bir şey vardı. Uzun zamandır unuttuğu bir sıcaklık. Sabah kahvaltısında Emre teşekkür etti. "Ellerinize sağlık. Ev yemeklerini çok özlemişim." "Kızım yemek yapmaz mı?" "Yapar ama hep aceleyle. Şehir hayatı." Sevgi Hanım içinden geçirdi. Bu çocuk aslında sadece huzur arıyor. O gün birlikte pazara gittiler. Kasaba halkı onları gördüğünde selam verdi. "Oğlun mu geldi, Sevgi?" "Evet," dedi gülümseyerek. "Oğlum gibi," dedi ama gibi kelimesi dilinde takıldı. Akşam üzeri yağmur başladı. Elektrikler gitti. Evin içinde mum yandı, duvarlarda titrek gölgeler oluştu. Emre, mumun ışığında defterine bir şeyler yazıyordu. "Şiir mi yazıyorsun?"
Diye sordu Sevgi Hanım. Hayır, ama belki de bir itiraf. Neden itiraf? Bazen içimdeki şeyleri kimseye anlatamıyorum. Sevgi Hanım gülümsedi. İnsan yaşlandıkça susmayı öğreniyor. Ben susmayı beceremem galiba, dedi Emre ve o anda gözleri kadının gözlerine takıldı. O bakış, kısa sürdü ama her şeyi değiştirdi. İkisinin de nefesi kesildi. Sonra Emre başını çevirdi, defteri kapattı. İyi geceler, anneciğim. İyi geceler, oğlum, dedi kadın ama sesi titredi. O gece Sevgi Hanım uyuyamadı. Yatağında dönüp durdu. Ben ne yapıyorum? Bu düşünceler niye aklımda? Diye kendine kızdı. Ama kalp ne söyleneni dinlerdi, ne yasayı. Sabah olunca Emre kahvaltı masasında sessizdi. Bir ara fısıldadı.
Sizde bir huzur var.
İnsan yanınızda kendini iyi hissediyor. Sevgi Hanım gülümsedi. Belki yaşlılık alışkanlığıdır. Hayır, yaş değil. Gözleriniz, orada bir sıcaklık var. Kadının elleri fincanın etrafında titredi. Böyle şeyler söyleme Emre, dedi ama sesi kırılmıştı. Ben sadece hissettiğimi söylüyorum. Aralarına sessizlik çöktü. Fakat o sessizlik artık tehlikeliydi. Akşamüstü komşu Hatice uğradı. Sevgi, ne güzel evin misafirli. Damat yakışıklıymış. Hatice, öyle şey mi denir, dedi Sevgi Hanım gülerek ama yüzü kızardı. Şaka yapıyorum, kızma. Ama dikkat et, kasaba küçük yer, dedikodu hemen çıkar. Hatice gittikten sonra Sevgi aynaya baktı. Evet, dedi kendi kendine, kasaba küçük ama kalp daha da küçük, içinde sadece bir sır barındırabilir. O gece rüzgar sert esti. Emre, mutfakta çay yaparken cam kırıldı. Sevgi koştu. Ne oldu? Pencere rüzgarla kapandı. Elimi kestim biraz. Kadın hemen bez aldı, eline bastı. Eli, Emre'nin elinin üzerindeydi. Bir anlık temas, bir anlık sessizlik. Zaman durdu. Emre fısıldadı. Anne deme bana, olur mu? Sevginin elleri titredi. Oğlum, biz yanlış şeyler hissediyoruz. Belki de doğru ama geç kalmış hislerdir, dedi Emre. O an dışarıda şimşek çaktı. Evdeki mum söndü. İkisi de birbirine baktı ama kimse bir şey söylemedi. Sadece rüzgar konuşuyordu. Sabah olduğunda kasabanın üstü sisle kaplıydı. Sevgi Hanım erkenden bahçeye çıktı, elleriyle toprağı eşeliyordu. Komşu Hatice uzaktan gördü. Ne yapıyorsun orada Sevgi? Toprağa tohum ekiyorum, dedi gülümseyerek. Ama o aslında toprağa duygularını gömüyordu. Evin penceresinden Emre onu izliyordu. Bir kadın hem güçlü hem kırık nasıl olabilir?
Diye düşündü. O gün artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Sabah güneşi kasabanın tepesine yeni doğmuştu. Kuş sesleri bahçeyi dolduruyor, incir ağacının dallarında taze yapraklar titreşiyordu. Sevgi Hanım, sabah kahvesini hazırlarken bir yandan da içindeki karmaşayı bastırmaya çalışıyordu. Gece boyunca gözüne uyku girmemişti. Emre'nin sesi, "Anne deme bana" diyen o fısıltı hala kulaklarındaydı. Her fincan kahveye biraz vicdan, biraz da korku karışmış gibiydi. Emre mutfağa girdiğinde sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandı. "Günaydın," dedi. Sevgi başını kaldırmadı.
Günaydın, oğlum.
Ama son kelime ağzından çıkarken boğazına düğümlendi. Emre fincanını aldı, sessizce oturdu. "Bugün kasabaya ineyim, bazı belgeleri fotokopi ettirmem gerekiyor," dedi. "İyi olur, hava da açtı. Sizin bir isteğiniz var mı?" "Hayır, yalnızca dikkat et," dedi Sevgi, göz teması kurmadan. Ama o sessizlik içinde, her kelimenin arkasında başka cümleler gizlenmişti. Öğleden sonra, Emre döndüğünde elinde bir demet çiçek vardı. "Pazarda gördüm, size getirdim," dedi gülümseyerek. Sevgi şaşırdı. "Neden zahmet ettin oğlum?" Emre, onun gözlerinin içine baktı. "Zahmet değil. İnsan sevdiğine çiçek getirir." O cümle, Sevgi'nin kalbine bıçak gibi saplandı. Elindeki tabak neredeyse düştü. "Emre, yeter artık." "Ne yeter? Kalbimi susturmam mı yeter? Bu yanlış oğlum. O kelimeyi söyleme artık." Sessizlik, sadece duvar saatinin tik tak sesi duyuluyordu. Sevgi derin bir nefes aldı. "Kızım seni seviyor. Sen onun eşisin. Ama beni anlayan sensin. Onunla konuştuğumda boşluğa konuşuyorum. Sizinle konuştuğumda kendimi buluyorum." Kadının gözlerinden yaşlar süzüldü. "Sus, Emre. Bu duyguların sonu yok. Ben zaten sona razıyım, yeter ki bir kez dürüst olayım." O akşam, gökyüzü griye dönmüştü. Yağmur yavaşça başladı. Sevgi, pencereden dışarı bakarken kendi gençliğini hatırladı. Eşinin öldüğü gün, yetim kalmış kızı ve o günden beri içinde taşıdığı eksikliği. Bir kadının içinde kalan sevgi, yıllar geçse bile ölmezdi. Sadece sessizleşirdi. Emre içeri girdi. "Yağmur başlayacak, çamaşırları toplayayım mı?" "Gerek yok," dedi Sevgi. Ama Emre dışarı çıktı, ıslanmış ipten çamaşırları aldı. Dönüp baktığında Sevgi'nin gözleriyle karşılaştı. O anda yağmur ikisini de sardı. Emre yaklaştı. "Niye kaçıyorsunuz benden?" "Çünkü doğru olanı yapmak istiyorum.
Doğru bazen insanı öldürür, Sevgi Hanım. Kadın başını çevirdi. Ben yaşarken bir kez bile kendimi düşünmedim. Şimdi de düşünemem. Peki hiç sevmediniz mi? Sevdim ama artık sevmek bana yakışmaz. Emre sessiz kaldı. Yağmur yüzlerinden aşağı süzülüyordu. İkisi de ağlamıyor ama ikisinin de gözleri ıslaktı. Ertesi gün komşu Hatice uğradı. Dün sizi bahçede gördüm Emre'yle. Yağmurda ıslanmışsınız. Dikkat edin, kasaba küçük, konuşurlar sonra. Sevginin kalbi sıkıştı. Hatice, insanlar konuşur. Ama ben ne yaptığımı biliyorum, dedi ama sesi titriyordu. Hatice gittikten sonra, Sevgi mutfak masasının kenarına oturdu. Artık ya gitmeli ya da kalbini gömmeli, diye düşündü. Kapı çaldı. Emre'ydi. Size yardım edeyim, dedi. Gerek yok, her şeyi yaparım ben. Ama yalnızsınız. Yalnızlık bazen en güvenli yerdir, Emre. Gece oldu. Evin içi karanlıktı. Sobanın ateşi azalmıştı. Sevgi, koltuğa oturmuş ellerini dizlerinde birleştirmişti. Emre sessizce yaklaştı. Siz beni neden bu kadar korkutuyorsunuz? Çünkü ben sınırları bilen bir kadınım. Sınırlar yıkılmak içindir. Hayır, sınırlar korunmazsa insan yıkılır. Emre bir adım attı. Sizin gözlerinizde kendimi buluyorum. O gözler seni yakar, Emre. Yansam da umurumda değil. Bir sessizlik daha. Sonra Sevgi ayağa kalktı, gözleri doluydu. Artık bu evde kalamazsın. Kovuyor musun beni? Git, Emre. Git, çünkü kalırsan ikimiz de kaybederiz. Emre'nin yüzü asıldı, gözleri dondu. Peki, dedi. Yarın sabah giderim. Ama bil ki bu kalp seni unutmaz. Sevgi yüzünü çevirdi, sadece fısıldadı. Unut, oğlum. Bu dünya unutmadan yaşanmaz. O gece kadın ağlayarak sabaha kadar dua etti. Sabah olduğunda Emre kapıdaydı. Elinde valiz, gözlerinde bir hüzün. Hakkınızı helal edin, anneciğim, dedi. Sevgi, gözyaşlarını saklayarak sadece başını salladı. Emre dönüp yürüdü. Kapı kapandığında Sevgi dizlerinin üstüne çöktü. Allah'ım, dedi. Ben bir kadınım. Ama artık sadece sabrın ardında saklanacağım. Yıllar sonra kasabada hala anlatılır o hikâye. Bir kadının kalbinde saklı kalan bir sır, bir damadın içinde yankılanan bir sevgi. İnsanlar hala o evi gösterir. İşte Sevgi Hanım'ın evi. Derler ki o evin penceresi her yağmurda buğulanırmış. Çünkü o pencerede hala biri bekler. Ve her yağmur yağdığında rüzgar sanki aynı cümleyi fısıldar. Bazı sevdalar konuşulmaz, sadece hissedilir.
Yıllar geçti. Kasaba değişti ama o kırmızı çatılı ev hep aynı kaldı. Bahçesindeki incir ağacı büyüdü, dalları duvarın ötesine uzandı. Sevgi Hanım artık yaşlanmış, yürürken bastonuna dayanır olmuştu. Ama her sabah elinde kahvesiyle aynı pencereye oturur, sessizce uzaklara bakardı. Komşular bilirdi artık. O pencere, bir kadının kalbinin hikayesini saklıyordu. Bir gün postacı kapıya geldi. "Sevgi Hanım, size bir mektup var. Uzaklardan gelmiş." Zarfın üzerinde yabancı bir şehir adı yazıyordu. Titreyen elleriyle açtı. "Sevgi Hanım, yıllar geçti. Belki artık beni hatırlamıyorsunuzdur. Ama ben her gün sizin bana söylediğiniz o son cümleyi hatırladım. Unutmadan yaşanmaz. Ben unuttum sandım ama unutmak sevmenin şekliymiş meğer. Eğer bir gün yolum yine o kasabaya düşerse, aynı pencerede oturuyor olmanızı isterim. Emre." Kadının elleri titredi. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Yıllar sonra o ismi duymak, kalbini yeniden canlandırdı. "Demek hala yaşıyorsun," dedi fısıltıyla. "Ve hala hatırlıyorsun." O gece rüzgar esti, gökyüzü yıldızlarla doluydu. Sevgi Hanım bahçeye çıktı, incir ağacının altına oturdu. Yıllardır söylemediği bir duayı dudaklarından döktü. "Allah'ım, bana bir son değil, bir huzur ver. Eğer onu bir daha görürsem, sadece teşekkür etmek isterim." Ertesi sabah güneş doğduğunda kapı çaldı. Sevgi ağır adımlarla kapıya yürüdü. Kapının önünde bir adam duruyordu. Saçlarına aklar düşmüş, yüzü kırışmış ama bakışları aynıydı. Emre.
Göz göze geldiler.
Ne kelime kaldı, ne suçluluk. Sadece zamanın bıraktığı sessizlik. Emre usulca konuştu. "Geldim Sevgi Hanım." "Çok geç kaldın, Emre." "Biliyorum. Ama belki affetmek için hiçbir zaman geç değildir." Sevgi gülümsedi. "Affettim ben seni çoktan. Kendinizi de affettiniz mi? İşte onu hala öğrenemedim." İkisi de sustu. Rüzgar incir ağacının yapraklarını savurdu. Emre elini uzattı. "Elinizi tutabilir miyim son kez?" Sevgi gözlerini kapattı. "Son kez," dedi. Eller buluştu. Bir anlık sessizlik. Ama o sessizlikte bir ömrün bütün sözleri vardı. O günden sonra kasabada herkes fark etti. O evin penceresinde artık ışıklar sönmüyordu. Sevgi Hanım'ın gözleri yeniden parlıyordu. Ama birkaç hafta sonra bir sabah komşu Hatice kapıyı çaldı. Kapı aralıktı. Sevgi pencerenin önünde oturuyordu. Elinde Emre'nin mektubu, yüzünde hafif bir gülümseme. Uyuyor gibiydi. Onu toprağa verdiler, incir ağacının altına.
Ve o gün Emre geldi. Sessizce mezarının yanına diz çöktü, başını eğdi. Elinde tek bir çiçek vardı, yıllar önce ona verdiği çiçeğin aynısı. "Sevgi, adın gibi sevdin," dedi. "Adın gibi bekledin. Ve ben hep geç kaldım." Sonra gözlerini kapattı, ellerini toprağa koydu. Rüzgar esti, incir ağacının yaprakları dans etti. Sanki doğa bile bu iki kalbin barışını kutluyordu. O günden sonra o kasabada anlatılır o hikâye. Bir kadın vardı, adı Sevgi'ydi. Bir damat vardı, adını kimse artık anmaz. Ama her yağmur yağdığında, incir ağacının altından iki fısıltı duyulur. Ve rüzgar, kasabanın içinden geçerken hep aynı kelimeyi taşır. Sevgi, bitmedi.